Cinayetin kara kutusu Serdar Öktem. Serdar Öktem tahliye edildi. Şimdi savcılık itiraz etti. Avukatlar itiraz etmişti bu tahliyeye. Bakalım ne olacak? Bunu merak ediyoruz. Yani hani avukatların durumu baş başına değerlendirilir mi? Ama savcılık konusu da var. Burada enteresan işler olması da mümkün. Yani Serdar Öktem'in bulunamaması gibi durumlarda söz konusu olabilir. Bunu da söyleyelim. Şimdi ilk duruşmada Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş, hatırlatıyorum tekrar üstüne basarak söylüyorum, ilk duruşmada. Dünkü duruşmada değil. Dün ve bugün ayrı şeyler oldu. Onlar konusunda da bilgi vereceğiz. Ama ilk duruşmada Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş şunu söylemiş: tehdit ediliyorum, evden çıkamıyorum ve Sinan bu tehditler başladığında da bana daha hayattayken İzzet Ulvi Yönter ve Semih Yalçın Ahmet Yiğit Yıldırım'la Olcay Kılavuz'a talimat vermiş. Beni öldürmek için kapı kapı gezip kiralık katil arıyorlar demişti. Bu ifade çok önemliydi. Sinan Ateş bunu bir biçimde işte Ayşe Ateş'e söyleyerek bunu kayda geçirttirmişti. Ardından Ayşe Ateş de başıma bir şey gelirse bu çok kritik bir bilgi diye bunu paylaşmıştı. Peki kapı kapı aranan kiralık katiller kim sayesinde bulundu? İşte tam da kara kutuya buradan çıkıyoruz. Tahliye edilen MHP avukatı Serdar Öktem sayesinde. Serdar Öktem kim? Burada bu soru çok kritik hale geliyor. Ateş cinayetinin ihale edildiği uyuşturucu çetesi. Dodo isimli çete. Doğukan Çep'in lideri olduğu çetenin avukatıydı Serdar Öktem. Şimdi Gebze Maltepe hattına bakmamız lazım. Gebze Maltepe hattında yıllardır büyük bir uyuşturucu şebekesi var. Şimdi buradan değerlendirdiğimizde olayı Gezi'de Hasan Ferit Gedik bu yüzden öldürülmüştü. Dolayısıyla bu ağlar eskiden bugüne ulaşıyor diyebiliriz. Ve tabii bu çetelere kim veriyor, kim yol veriyor sorusunu da burada sormamız gerekiyor. MHP avukatı çünkü yıllardır lideri Doğukan Çep olan Dodo çetesinin avukatlığını yapan bir isim. Bu MHP içine sızmış siyasetçilerin rantı nereden elde ettiklerine ilişkin bir ipucu da olabilir. Bu çok önemli, altını çizelim buranın. MHP'nin avukatı ve soralım, MHP'nin avukatı neden yıllardır uyuşturucu çetelerini savunuyor? Burada önemli bir durum var. Cinayetin kara kutusu Serdar'ı cezaevinden çıkarmak için öncelikli bir plan yaptılar. Zira burada Serdar'ın da baskısı oldu. Ruh sağlığı hiç iyiye gitmiyordu. Hani tabir yerindeyse o raconda söylenen ifadeyle yatamıyordu ya.
Afaganlar basıyordu ve burada da gözdağları veriyordu. İhale bana kaldı diyordu. Bu cezayı tek başıma yatmam. Beni çıkaracaksınız. Buralardan baskı kuruyordu. Dolayısıyla plan öncelikli olarak Serdar Öktem üzerinden kurulmuştu. Hatta ortada öyle iddialar vardı ki Öktem 2023 Temmuz ayında cezaevinde rahatsızlanıyor. Kalp spazmı geçirdiği gerekçesiyle Etlik Şehir Hastanesi'ne kaldırılıyordu. Hastanede de sarı alan olarak adlandırılan bölümde müşahede altında olduğu sırada Ülkü Ocakları üst yönetiminden çok kritik iki isim. Toplamda 5 isim ama iki çok kritik isim kendisini ziyaret ediyordu. Yaklaşık yarım saat süren görüşmede Öktem'e konuşmaması için bazı vaatlerde bulunuyordu. İşte buradan da plan yürüdü. Tıkır tıkır yürüdü. Şimdi Serdar'dan başka çelişkiler de var elbette. Sorular da var ve bu soruları da sormak gerekiyor. Ülkü Ocakları'nın araçlarıyla katil kaçırıyorlar ve olay Ülkü Ocakları'na çıkmıyor, öyle mi? Yani bu kadar mantıksız, bu kadar absürt bir durum olamaz. Yani aslında buralarda sorulmayan sorular bize çok fazla bilgi veriyor. Tolga Demirbaş ve Emre Yüksel canları sıkıldığı için mi acaba Ülkü Ocakları'na da uzanan bir cinayet işlediler? Çünkü öyle ya, askıda kalıyor yani, bu bir yere varmıyor ve yine neden sorusunun cevabını vermiyor bu durum. Tetikçi Eray Özyağcı'yı Ankara'dan İstanbul'a Emre Yüksel ve Tolgahan Demirbaş'ın kullandığı 06 AT, AT'nin özel bir anlamı var. Ya DB kullanıyorlar ya AT kullanıyorlar bu makam araçlarında. Biri Devlet Bahçeli'nin adına, biri de Alparslan Türkeş'in adına. Yani buralardan bir büyüklük edebiyatıyla plakaları da böyle alıyorlar. 06 AT 5021 plakalı araçla kaçırıldığı biliniyor. Şimdi Emre Yüksel ve Tolgahan Demirbaş Eray Özyağcı'yı alıyorlar ve kaçırıyorlar. Şimdi bu Audi marka araç MHP Genel Merkezi üzerine kayıtlı. Ülkü Ocakları Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'a da tahsis edilmiş. Yani MHP kayıtlı, Ahmet Yiğit Yıldırım bu aracı kullanıyor. Peki kim verdi? Bu aracı bu isimlere kim verdi katili kaçırmaları için? Bu sorular sorulmuyor. Yani çok enteresan bir şekilde sorulmuyor. Çok enteresan bir şekilde tutanaklarda bunlar yazıyor ama bu yazanlardan sorulara gidilmiyor.
Evet, gerçekten enteresan. Araç 2023 Temmuz ayında da satılmıştı. Şimdi satıldığı kişiyi falan da aradık, biz bilmiyoruz, etmiyoruz falan dediler. Böyle kapattılar meseleyi de. Katil Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'ın üzerine kayıtlı araç, onun altındaki bir yönetici ve özel kalem müdürüyle kaçırıldı. Ama Ahmet Yiğit Yıldırım bir ifade bile vermedi. Öyle mi? Evet, böyle. Tolgahan Demirbaş'ı evinde saklayan biliyorsunuz ve polislere vermeyen kişi MHP Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz'du. Öyle mi değil mi? Evet, Olcay Kılavuz'du. Kılavuz neden olaylardan sonra Devlet Bahçeli'nin danışmanı yapıldı? Bu sorunun cevabı da yok. Yani bu çelişkiler ortada olduğu sürece bu dava kapanmayacak. Yani en azından kamuoyunun vicdanında, Sinan Ateş'in ailesi nezdinde, gazetecilerin araştırmalarından ortaya çıkan sonuçlar neticesinde kapanmayacak. Bir kere bunu ifade edelim. Sinan Ateş'in ablası bugün yine böyle çok önemli ifadeler ve dik durarak kullandığı ifadelerle cinayet Pensilvanya'ya değil Balgat'a uzanıyor dedi. Aslında bu biraz yanlış yorumlandı. Balgat hani direkt MHP'ye genel başkana uzanıyor gibi bir durum ortaya çıktı, değerlendirildi. Hayır, neden böyle söyledi Sinan Ateş'in ablası? Çünkü direkt Ülkü Ocakları'nın merkezi burayı işaret etti. Yani Ahmet Yiğit Yıldırım'ı işaret etti ama tabii şimdi birazdan bu bağları da anlatacağız. Yani tetikçilerle bitmeyeceğini bu işin göreceksiniz. Merkezi Ankara Balgat Ülkü Ocakları'nın. Aslında Selma Hanım yanılıyor da olabilir, biliyor musun? Yani hani diyor ya bu Pensilvanya'ya uzanmaz. Bence Pensilvanya'ya da uzanabilir. Neden? Bu Pensilvanya kurgusu malum odaklar tarafından dosyayı sulandırmak için yapılmıştı. Ancak o odağında uzandığı isimler bazı tuhaf şeyleri unutmuşlardı. Şimdi o tuhaf şeyleri bir anlatalım. Mesela cemaatin televizyon ve gazetelerinin ilk kapatılmasına MHP vekili İzzet Ulvi Yönter'in tepki verdiğini unutmuşlardı. İlk tepkiyi verenlerden biri. Mesela Olcay Kılavuz'un kardeşinin makbulecilerle aynı sofrada kaşık salladığını unutmuşlardı. Mesela Ahmet Yiğit Yıldırım'ın çeşitli cemaat yurtlarında kaldıktan sonra MHP'ye katıldığını unutmuşlardı. Çok tuhaf değil mi bunlar? Evet, tuhaf ama yani bir sulandırmak için buralarda Pensilvanya, FETÖ, cemaat dediğiniz mi iş sulanıyor. Çünkü trolleri de sokuyorsunuz. Buralardan bu işleri çözüyorsunuz.